Şeref Oğuz, yirmi altı Kasım iki bin yirmi dört, ekonomim nokta com. Survivor adasından kim gönderilecek? Şu anda pek çok şirket, Acun Ilıcalı'nın Survivor adasındakiler gibi. Seyredenler bilir. Adadaki yarışmacıların amacı hayatta kalmak. Zaten Survivor kelimesi de tam bunun karşılığı. Eğer Survivor adasındaysanız kaygı duyacağınız şey acaba bu hafta adadan kimin, kimlerin gönderileceğidir. Türkiye ekonomisinin geçtiği zorlu koridorda finansman en büyük dert. Ancak tek dert bu değil. İstihdam, vergi, tahsilat sorunları, maliyenin e-hacizleri, banka hesaplarına bloke gibi daha bir yığın sorun var. Yetmezmiş gibi dünyanın da başı belada ve karmaşada yol alındığı bir çağdan geçiyoruz. Nakdi yönet, hayatta kal. Bundan yirmi dört yıl öncesini hatırlıyorum. Vur patlasın, çal oynasın havasında iki bin yılını yaşıyorduk. Kazandığımızda fazlasını harcamış ve borç krizi üretmiştik. Ürettiğimizden fazlasını tüketmiş, ithalatı patlatmıştık. Yetmezmiş gibi devlet malı deniz, yemeyen domuz ahlaksızlığına kilitlenip kalmıştık. Hayatın matematiği kendini geliştirmekte gecikmedi ve iki bin bir krizine uyandık. Kendi bankasının içini boşaltanımızdan konfor alanına gömülenimize dek her birimiz kriz sabahında bedel ödemeye başladık. Batanlarımızın en büyük ölüm sebebi de nakit akışını yönetemeyişleri oldu, bitiverdiler. İki soru, iki cevap. Nakit akışı nedir? Çok basit. Bünye şirketse nakit akışı da kan dolaşım sistemidir. En sağlam bünye dahi cash flow, nakit akışı yönetemeyince kısa sürede batabilir. Tıpkı yirmi yıl önce İstiklal Caddesi'nde yürürken bir tinerci çocuğun falçatayla yaraladığı S A S komandosunun dramı gibi. yirmi metre gitmeden düştü, öldü. Ölmemek için kriz zamanı için mutlaka yedek akçe bulundurmak gerekiyor. Survivor adasından gönderilmek istemiyorsan bıçak kemiğe dayandığında gerekecek kaynağını hazır etmelisin. Olası kriz seni ıskalamayacaktır. Vejeteryan olman boğanın sana saldırmayacağı garantisini vermez. Ağlıya ağlıya zengin olanlar, sıra size de gelecek bilginize. on beşinci yüzyıl şairlerinden Ali Bey'in muhteşem beytini nakledeyim. Neşe tahsil ettiğin sagar da senden gamlıdır. Bir dokun bin ah dinle kâse-i fağfurdan. Diyor ki, teselli umduğun kadeh dahi dert yüküyle dolu. Bir dokununca binlerce ah geliyor kırılgan narin Çin porseleninden. Abartma yani. Bazı insanlar yardım etmeye çalışıyormuş gibi yaparlar. Bazı insanlar da yardıma ihtiyacı varmış gibi davranır. Şu anda yardıma ihtiyacı varmış gibi davrananların sayısı hayli fazla. Hatta gerçek yardım ihtiyacındakilerin seslerini bastırırcasına mevcut kaynakları fütursuzca israf etmekten çekinmiyorlar.
Fakat bu durum fazla uzun sürmeyecek. Zira iki bin yirmi beş yılı kendi fırtınalarıyla geliyor. Fırtına zulmetme sürecinde adil davranır. Öncelikle zayıfları etkiler, bu doğru. Fakat en güçlü kurumlar dahi fırtınanın şiddetine ve süresine bağlı olarak sürgit hayatta kalamaz. Ağlıya ağlıya zengin olanlar, bu söz size. Burada dikkatimi çeken, birazcık destekle ayakta kalabileceklerin makroekonomik verilerin hücumuyla Survivor adasından gönderilecek oluşudur. Oysaki ağlıya ağlıya zengin olan ve sesi yüksek çıkanların gürültüsünden onları duyamıyor, bilemiyor, koruyamıyor, varlıklarını sürdüremiyoruz. Önümüzdeki yıl adadan gönderilmek istemiyorsanız nakit akışını yönetin, verimliliğinizi artırın ve mutlaka zor zamanlar fonu oluşturun. Aksi halde tüm kaynaklarınız bir anda kefen paranız olabilir. Şeref Oğuz.